Perşembe günü bir faiz kararı var. Ona da bir şey olacak.
Sence 250 mi?
250 baz puan indirim. Zaten öyle.
500'e şaşırır mısın?
Zaten öyleydi. Şaşırırım.
Şaşırırsın.
Şaşırırım.
Ben şaşırmam.
Yani sen şaşırmaz mısın?
Yok. Para kaybediyorsunuz. Yani en azından bir kısmını Türk şeylere, varlıklara aktarın diye. Çok rahatlıkla söyleyebilirim sana. 20 tane ayrı kişiden bir kişi ikna olmadı.
Olmadı değil mi?
Bir kişi ikna olmadı.
Hakikaten çok reaksiyon gösteriyor piyasalar Trump'ın ağzından çıkacak bu tarife meselesine.
Evet.
Bunun uygulanacak olması yarından itibaren başka bir dünyayı getirecek.
Hı-hı.
Diğeri başka bir dünyayı.
Evet. Altına gelmeden daha parlak bir şey var. Altından daha güzel parlayan bir şey var. Şu iki kelimeyi ben çok duyuyorum son 6 aydır. American Supremacy.
Selamlar efendim, iyi haftalar. Biz Ali Perşembe ile beraber yine karşınızdayız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi haftalar, iyi aylar.
Evet, iyi aylar.
Kapıdan bakmayız inşallah bu ay.
Aynen, iyi haftalar, iyi aylar, hayırlı Ramazanlar. Hepsi bir arada başladı. Mevsim de değişti. Bahar artık.
Güzelleşiyormuş İnşallah.
İnşallah hava da fena değil. Modumuz da fena değil.
Bomba gibi.
<laughs> Şimdi koltuklarımız, tam onu söyleyecektim ki <laughs> ağzından aldım.
<laughs> Koltuklarımız süper.
Yeni yeni koltuklarla karşınızdayız. Şimdi bu hafta herhalde Türkiye'de finansal piyasalar açısından ve ekonomi açısından 2025'in en önemli haftalarından bir tanesi olabilir. Bugün açıklanan verilerle iyice o, evet.
Evet. Perşembe günü ikinci roundda göreceğiz.
Aynen öyle. İlk roundu en azından geçmiş gibi gözüküyoruz.
Evet.
Hemen söyleyelim.
Evet.
Biz bu videoyu saat 12.14 itibariyle çekiyoruz pazartesi günü ve 2 saat önce enflasyon rakamlarımız açıklandı.
Evet.
Yüzler gülüyor çünkü beklenti %3 iken 2.27 geldi. Aylık
Benim beklentim öyle değildi. Benim beklentim kesinlikle 40'ın en aşağı 0.01 altında geleceği kesin olarak bakıyordum.
bravo. <laughs>
Yani onu engineering yapıldı. <laughs>
Gerçekten yapıldı. Yıllık enflasyonda %39.05 geldi. 40'ın altına gelmiş olduk.
Evet.
Şimdi burada birkaç tane şey var. Bir tanesi bunun piyasa etkisi. Borsaya müthiş bir alım geldi. Özellikle faizden etkilenen sektörlerin başında bankacılık ve inşaat, gayrimenkul bir.
Evet. Bankacılığa. Hı-hı.
İkincisi de önümüzdeki işte Perşembe günü bir faiz kararı var. Ona da bir şey olacak.
Sence 250 mi?
250 baz puan indirim. Zaten öyle.
500'e şaşırır mısın?
Zaten öyleydi. Şaşırırım.
Şaşırırsın.
Şaşırırım.
Ben şaşırmam.
Yani sen şaşırmaz mısın?
Yok.
Neden?
Çünkü otomatik pilotu bir gazı verdin mi gider o, biliyorsun yani.
Ama 500 oldu sonra 250'ye düştü falan, bir tereddüt yaşanabilir. Bu arada senin gibi
Şaşırmam dedim. Yani benim de beklentim 250.
bugünkü veriden sonra senin gibi düşünen birkaç kişiyle de konuştum ya duydum yani.
Evet. Evet. Hı-hı.
Dolayısıyla olabilir. Yani hiç faiz indirimi olmayacak konusu rafa kalktı.
Yok, o bitti.
Zaten raftaydı değil mi?
Zaten raftaydı. Yani hiç indirmedik biz. Burada en azından hiç indirmedik biliyorsun onu.
<laughs> Aynen öyle.
Ama yani haklısın. Yani yanlış şey yapmayalım.
Ben de 250 bekliyorum ama 500'e şaşırmam dedim yani.
Hı hı. Bu mühendislik dediğin konuya da hemen gelelim. Orada hakikaten mühendislik var bu sefer.
Okey. Gelirlerimizin artışı nasıl?
Onu da söyleyeceğim.
Ya. Hı.
15 bin doları geçti kişi başı gayri safi yurt içi hasılamız.
Bozdur bozdur harca durumuna geldik yani.
Aylık kişi başına 47 bin liraya geliyor. 4 kişilik bir aileye de 185-190 bin lira para girmesi lazım her ay ki ortalama kişi başı milli gelirden eşit şekilde herkes pay almış olsun.
Hı. Evet.
Ama asgari ücret de işte 22 bin lira.
Evet, bu da beni şeye getiriyor. Türk İş'in
Açlık sınırı.
verilerine ve diğer gelen gıda enflasyonuna. Bir geri sarayım. Sürpriz ENAG'ın enflasyonu da aşağı yukarı İTO'nunki kadar çıktı.
Evet, 3.37 olması lazım.
3 öyle bir şey çıktı. Ondan sonra da ENAG, Türk İş, TEPAV, İTO ve TÜİK'in 5 kurumun gıda enflasyonuna baktım.
Aha.
Onların ortalaması aşağı yukarı 4.
Hmm.
Kira 97'ye indi. Şeyinki ENAG'ın tüfesi o 79'a falan indi galiba. Evet, yani bir sürecin içerisindeyiz. Şeyleri tartışmıyorum yani, fazla mühendislik kısmını tartışmıyorum. İnşallah devam eder.
Yani orada bir mühendislik var. Yani bu mambo jumbo yapma anlamında söylemiyorum. Şöyle bir mühendislik oldu. Bilmeyenler için söyleyelim.
Evet.
Sağlığın sağlık katılım payı çok ciddi zamlanınca Ocak enflasyonuna yansımıştı.
Evet.
O zam geri alınınca bu ayki enflasyonda sağlık aylık %-5 yazıyor.
Aynen. Aynen. Evet.
Bir kere o çok ciddi etkili. Eğer o alınmamış olsaydı yine biz 3'ün üzerinde, 3'ler civarında bir enflasyon görecektik herhalde.
Tabii. Tabii. Tam yani mühim olan 39.99 çıkmasıydı yani orada.
0.50'nin biraz üzerinde etkisi var. <laughs> 40'ın altına inmesiydi.
O tamam. Evet.
Bir de çok enteresan, aydan aya giyim ve ayakkabı %5 geri gelmiş fiyatlar. Yani orada pozitif değil negatif bir şey var ve %5 gibi yüksek bir rakam. Onun da hakikaten sebebinin ne olduğuna bakmak lazım. Yani doğru ölçümleme mi?
Şimdi bazı çelişkiler yok mu Emrah?
Yoksa
Büyüme verisinin içine baktığında iç tüketim götürüyor.
evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Yani
İç tüketim götürüyor. Bu insanlar içeride tüketirken ayakkabı, kıyafet <laughs> almıyorlar mı?
evet.
Alıyorlarsa bu talep varken bu fiyat nasıl düşüyor?
Evet.
Et buradaysa kedi nerede?
Yani tabii bir tek ayakkabı üzerinden gidemezsin ama yani evet.
Kedi buradaysa et nerede gibi oluyor.
Aynen öyle. Evet.
Ama sonuçta günün sonunda 40'ın altında. Bir de şöyle bir enteresan nokta var. Biz 2.27'ye gelmiş bir enflasyona sevinir hale geldik ülke olarak aylık. Yani 2.27 çok yüksek bir enflasyon.
Evet.
Dünyada
Mart için 2.26 diyordu anket. Bir ay sonrası için. Mart için.
şimdi artık onu muhtemelen aşağı doğru revize edebilir piyasa katılımcıları.
Göreceğiz yenisi geldiğinde. Evet. Ama Nisan için de 2.20 diyordu.
Tabii ama realize olan öyle mi olacak ona bakmak lazım.
Göreceğiz. Evet.
Yani zaten bu sene herhalde Türkiye ekonomisiyle ilgili en önemli verilerden bir tanesi bence başında enflasyon verisi geliyor.
Hı hı. Yani. Hı hı.
Çünkü eğer o uygulanan bu kadar acı reçete programın ana temel sebebi bu enflasyonu belli bir yere getirmek. Onun için hani bir artı hanesine en azından öyle ya da böyle yazılabilecek bir veri geldi bugün.
Evet. Hı hı. Reçete reel ekonomiyle bağdaştırırsan şey de aynı süratte devam ediyor. Dışarıya borçlanmayla. Yani şirketlerin döviz borçlanması.
Evet. O da
Yani burada reçete var, evet pahalı geliyor ama öbür taraftan nasıl olsa döviz bir yere gitmiyor.
tabii.
Ve şöyle bir inanç var bütün sektörlerde. Sanki ekonomi yönetimi yurt dışından buraya gelecek olan sıcak paraya söz vermiş gibi, merak etmeyin dolar çıkmayacak gibi bir hava var ortalıkta. Öyle de gidiyor.
Realite de öyle zaten. Yani sadece bir <laughs> havadan biraz fazlası var sanki.
Yani ben yumuşak söyledim. <laughs> Evet.
Yani hakikaten bu havanın geleceği belliydi biraz.
Hı hı.
Burada da kaç kere söyledik. Yani dolar öyle çatlayıp patlamayacak. Bakmayın siz öyle şeylere. Bu politikanın zaten en önemli sac ayağı o.
Evet.
Orayı bir bıraktığın zaman her şey yerle yeksan olur.
Aynen, aynen öyle.
Zaten Merkez Bankası'nın elinde de bu kadar cephane var vesaire vesaire.
Tabii. Hı hı.
Yabancılar buna çok daha önce ikna oldular. Carry trade meselesi vesaireyle.
Tabii. Hı hı.
Yerler hala ikna olmamış çok ciddi bir kitle var. Ne kadar bozduğun zaman düzeltmek zor oluyormuş ya algıyı.
Var, evet. Hala var. Yani bu genetik. Yani bir şeyi bir haftalık, 10 günlük bozmuyorsun. 40 yıldır bozuk olduğu için o şeyi çıkarıp oradan atmak zor oluyor yani.
Evet. <laughs> Yani şu anda biraz tavsasa ertesi gün dövize dönecek milyarlarca dolar var Türkiye'de kenarda aportta bekleyen.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii. Tabii. Bir yukarı bir hareket de var. Yani dövizde de şey değil, DTH'larda da bir yukarı hareket var.
Evet, var.
Görüyorsun. Tabii o para nereden geldi? Birazı KKM'den geldi. Birazı belki insanlar her ne kadar paralarını, yani şimdi bir kemikleşmiş bir nüfus var Türkiye'de biliyorsun. Hiçbir zaman dövizini bozmayacak olan.
Evet.
Yani onların tasarrufları büyük bir ihtimalle fonlardaydı. Yani döviz fonlarındaydı.
Hı hı.
Yani var.
Orada da artış var bu arada. Döviz fonlarında da artış var.
Evet. Evet. Ama mevduata hafif bir dönüş olabilir oradan da.
Olabilir. Çünkü
Ama bence KKM esas şey.
faizin de cazibesi yavaş yavaş azalacak ya bu faiz indirimleriyle beraber.
Evet. Evet.
Artık yeni alternatifler. O alternatiflerden
Ama Eurobondlarda öyle bir şey yok. Yani hala dünyanın en güzel faizlerini veriyoruz biz yani.
evet %7'ye yakın vadeye göre değişmekle birlikte 9.
Yani özel sektörünki 9'lar var yani.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Hı hı.
Senin dediğin o yurt dışından borçlanma hikayesinde bu hafta bir önemli gelişme oldu.
Hı hı.
Türkiye'deki yabancı para kredilerdeki aylık büyüme %1'den %0.5'e düşürüldü. Üst limit.
Bankalar üzerinden.
<laughs> Canım şey durmuyor yani.
Çünkü evet herkes döviz kredisi almak istiyor.
<laughs> Evet. Evet. Hı hı.
Bu da işte hem yabancı para tahvil ihracına şirketleri ya da işte az önce söylediğim gibi özel sektörün Eurobond ihraçlarına vesaire götürdü.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O tabii bir taraftan bizi eski hikayemize getiriyor. Sen tabii o şeyleri çok iyi. Kur riskinin bu sefer nasıl yönetileceği ve yarın öbür gün bu riskin realize olması durumunda, çünkü yani olmaz olmaz
Şöyle bir dersimiz var. Son 463 senedir. Realize oluyor.
realize oluyor, evet.
Oluyor.
Evet.
Yani şimdi ben de senin söylediğine katılıyorum. Bu kur bu şekilde idare edilecek, devam edilecek. Öyle değil mi? Zaten en kötü ihtimalle Cumhurbaşkanı yardımcısının söylediği gibi biz en kötü ihtimalle bu sene enflasyonla paralel götüreceğiz sözüne inanıyorsan zaten ancak o kadar olacak.
Evet.
Ama şu dersimiz ve şu genetiğimiz var ki 1000 defa bu oldu, 1000 defa da dayak yendi.
Aynen öyle. Onun için zaten o genlere dediğin gibi işlemiş o algı bir türlü değişmiyor.
Evet. Hı hı.
O da zaten bir taraftan politikanın aslında daha kolay uygulanabilir olmasındansa çok daha zor bir şekilde tekrardan o amaçlara erişilmesini beraberinde getiriyor.
Hı hı.
Maliyeti çok yüksek oluyor. Çünkü işte bir de o abi 15-20 seneden de bahsetmiyoruz yani.
Yani şimdi
Bir iki sene önceki olaydan bahsediyoruz yani.
tabii aynen öyle.
2 sene oldu olmadı.
Bu arada ben eşe dosta, yani bana danıştıkları için söylüyorum. Senin söylediğin takvim aralığında 2 sene içinde dedim yani onlar bu kemik dolarcı eş dostlar, para kaybediyorsunuz. Yani en azından bir kısmını Türk şeylere, varlıklara aktarın diye. Yani çok rahatlıkla söyleyebilirim sana. 20 tane ayrı kişiden bir kişi ikna olmadı.
Olmadı değil mi?
Bir kişi ikna olmadı. Yani hala orada duruyorlar.
Ben aynı gözlem bende de var.
Yani hatta ve hatta o paraların bir kısmı banka kasasında duruyor. Yani getirisi de yok. Yani.
Nakit döviz olarak duruyor.
Evet.
O da zaten biraz sisteme güvensizliği de gösteren unsurlardan bir tanesi. Benim YouTube kanalım, kendi kanalımda çektiğim videoların altına gelen yorumlarda da mesela ben az önce bahsettiğim gibi orada da bu şekilde yorum yapıyorum.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Hemen altta kontra yorumlar geliyor. Öyle diyorsun ama bu zamanda böyle olmuştu. Burası Türkiye, buna güven olmaz vesaire vesaire.
Yani nasıl alıştırıldıysan tabii diyemezsin.
Bir şey diyemiyorum ben de yani.
Ama bir şey söyleyeyim. Olacak. Yani pazartesi olmayacak.
Ama ne zaman?
Belki bir sene sonraki pazartesi olmayacak ama olacak.
Evet yani
Çünkü suni, yani piyasaya bırakmadığın için bu işi kendi ayarlamasına, kendi tamir etmesine, kendi tedavisine bırakmadığın için bir yerde bir şey olacak yani.
evet ihracatçının tabii tabii.
Ya aman şey felaket senaryosu olarak almayın. Yani ben yarın öbür gün olacak falan demiyorum. Senin söylediğin gibi de daha öncekilere ters olarak ilk defa Merkez Bankası nispeten konforlu rezervleri açısından.
Hı hı, hı.
Yani daha önceki olaylarda hiçbir tanesinde böyle bir şey yoktu.
Hem öyle
Ama rezervler 12 dakikada falan bitebilir tabii. Onu da bir araya koyalım. Yani.
hem de daha önce hiç bu kadar açıktan Merkez Bankası bu TL reel olarak değerlenecek diye politika metninin içine, resmi metne koymamıştı. Yani bir de öyle bir durum var.
Koymamıştı. Ama şeyi hatırlıyor musun? Ne zaman bu konuşmayı yaptı Sayın Şimşek? Bence bir 8-9 ay oldu. Swap kanallarının en azından uzun vadeli kısmında hafif açılmalar göreceğiz demişti.
Görülmedi.
Görülmedi.
Çünkü orası hala riskli olarak görülüyor demek ki.
Evet.
Zaten bu kuru tutabilmenin de en önemli şeylerinden bir tanesi yabancıyı giriş çıkışları en azından kapatmış olmak.
Evet. Evet.
Neyse, kur ve enflasyon tarafı böyle. Dediğim gibi borsaya muazzam bir alım geldi. Hemen an itibariyle de şöyle rakamlara bakayım.
Evet.
%3'ü geçmiş BIST 30'da artış. BIST 100'de de %2.70. 9919'a geldik. Yani %2.70 diyorum da gele gele geldiğimiz yer burası. Bir de şöyle bir şey var. Bir bandın içinde zaten Borsa İstanbul hareket ediyor. O bandın altına gelince bir bahane geliyor. Yukarı gidiyor.
Çok doğru söylüyorsun.
10.250 civarında da bir bandın üstü var. Oraya geldiğimizde aşağı doğru geliyor. Şimdi o bandın içinde yukarı doğru gidiyoruz aslında. Çok da büyük bir önem atfetmeye gerek yok.
Ya çok doğru söyledim. Ona bir açı daha getireyim ben. Biraz önce konuştuğumuz konuların üzerine kemikleşmiş bir dolarcı kesim var. Reel kesim dövizle borçlanmayı yeğliyor. Öbür taraftan ekonomi politikası dövizi tutuyor. Tutulmuş dövizle biz 15.500 dolarlık kişi başı gelire ulaşıyoruz. Bütün bunların, yani duran doların karşısında dolar bazında BIST getirisi yerlerde sürünüyor.
Evet, yerlerde. Yani TL bazında bile nominal olarak eksi. Son 6 aya vesaire baktığımız zaman 2024'ün ikinci yarısında da öyle.
Tabii, tabii. Evet.
Dolar bazında iyice zaten yerlerde ve çok büyük de umut aslında var dersek ben diyemem yani en azından.
İyice ya. Bir de şöyle bir şey var. Yani biz şu anda şeyde olmanıza gerek yok. Artık ellerinde telefon olan küçük çocuklar bile gidip bir DAX alabildiğine göre o ara kapanmayacak.
Hı hı.
Yani bütün Avrupa hisse senetleri, Avrupa'nın hali yerlerde sürünürken Avrupa hisse senetleri uçuyorlar.
Evet.
Yani bir cazibesi kalmıyor burada.
Avrupa demişken biraz öyle gitli gelli yapalım.
Hı hı.
Cuma akşamı ne yaşadık abi biz ya? Yani bir mahallede küçük bir çocuğu sanki aralarına almışlar.
Şey mi? Ya al birini. Yani şimdi tek taraflı ve şey bakıyoruz. Duygularımızla bakıyoruz olaya. Çift taraflı bakarsan al birini öbürüne vur. Yani ben bir tarafı haklı çıkarmıyorum.
Zelenski ile Trump'ı söylüyoruz bu arada, bilmeyenler için söyleyeyim.
Aynen yani.
Pardon, bak bak amca.
<laughs>
<laughs>
Şimdi <clears throat> esas şeyi takip ediyordum ben. Avrupa'nın reaksiyonu nasıl olacak diye falan.
Evet.
Bir böyle o olmaz biz senin arkandayız falan. O da şov. Hiçbir şey olacağı yok. Avrupa Amerika'sız adım bile atmayacak bu toplantılardan. Nitekim şimdi adamı da sıkıştırmaya başladılar, bir daha git anlaş falan diye yani. Ya orası da olmayacak, merak etme. Yani şöyle bir romantik beklentisi olmasın sosyoekonomik şeylerin, analistlerin.
Hı hı.
Ya Avrupa'nın sıtkı sıyrıldı, bu adam her şeyi çalkalayıp duruyor. Bak bak amca, bunlar kesinlikle zaten kendilerinin arka bahçesi, Ukrayna'ya iyi bakacaklar, adama full destek verecekler falan. Kendi savunma sanayilerini kuracaklar, paraları dökecekler. Olmayacak öyle şey. Boş yere konuşuyoruz yani.
Zaten yok. Ya, imkan da yok.
Yok, yok, yok.
<laughs> İmkan olmadığı gibi karar alma mekanizması da yok. Tek ses yok.
Tabii tek ses yok.
Yani evet.
Esas o yani, çok büyük.
Önemli bir şey
Esas ses şeyden geliyor, Washington'dan geliyor.
Washington'dan geliyor. Tek ses olmamasının da sebebi var. Yapısal olarak farklılar. Yani vergi gelirleri farklı, bütçeleri farklı, her şeyi farklı yani.
Her şeyleri farklı. Evet.
Ortak para politikası uygulamaya çalışıp ortak olmayan maliye politikası uygulamanın aslında imkansızlığını bize gösteriyorlar.
Bu finans tarafı. Bir de Orban gibileri var orada.
Tabii, tabii.
Yani politik olarak da tek seslilik yok yani.
Orban gibileri dediğin artık onlar başat faktörü olmaya başladılar.
Tabii, tabii.
Yani işte Le Pen'ler, Meloni'ler, şeyler, Wilders miydi?
Evet.
Hollanda'daki adamın adı.
Ben dersi okudum. 46 yaşında iki çocuğu var. Sri Lankalı bir film yönetmeni bir kadınla oturuyor ve Çin'den şey almış.
<laughs>
Doktora, ekonomi doktorası yapmış.
Tam bir göçmen karşıtı şey.
Evet.
<laughs> Şimdi bugün aynı zamanda da Avrupa'da PMI verileri geldi. Biz Amerika'da da gelecek.
Hı hı.
Bu belki izleyicilerimiz izlediğinde gelmiş olur.
İndirir ama değil mi?
Beklentiden biraz iyi geldi PMI verileri ama hala 47.3 beklenirken 47.50'nin altında yani.
Hı hı. Yani şey canım yani tüplerden bir tanesi çıkarılmış ağzından ya bana sorarsan öyle yani.
Evet. O bile Euro dolar paritesini hemen biraz yukarı atmaya yetti. 20 kuruş falan. Merkez Bankası'nın ECB'nin tabii kesin indirecek gibi gözüküyor.
Ama bence indirecekler. Yani bir 25 puanı göreceğiz gibi geliyor orada.
Öncü TÜFE rakamları var. Gene
Onlar bence bir tık aşağı inermiş gibi gözüküyor.
Avrupa'dan gelecek.
Yani beklenti öyle, bilmiyorum artık.
Evet.
Ama şey büyümeleri de gelmişti geçen hafta Almanya ve Fransa'nın, anemik yani.
Evet. Durum kötü.
Evet.
Bu sene 3 faiz indirimi yapacaklar herhalde ECB. Öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor.
2 de Amerika'dan bekleniyor.
Şey değişti. Amerika değişiyor. Hafiften artıyor.
Beklentiler artıyor.
Ben en son future fiyatlamalarına baktığımda aslında 15 gün önce baktığımda bir taneydi.
Ve o da yani belki Eylül'e sarkmıştı. Şimdi o Haziran'a bir tane sarktı. Yıl sonundan önce bir tane daha. En son bu sabah 6'da baktığımda 2 2025'e 2 tane 2026'ya veriyordu. 2026'ya şimdi 1 veriyor çünkü 2025'in Aralık ayına geldi öbürü.
Ha, buraya doğru çekiyor.
Evet.
Evet. Şimdi bu hafta tabii o verileri de göreceğiz. Çin'de önemli bir toplantı var. Bunların işte
Bilmiyorum.
yasama meclislerinden işte bir takım şeyler geçecek.
Bu sabah orayı da. <laughs>
2025'te ne kadar büyüyeceğiz, yüzde kaç büyüyeceğiz, ne yapacağız gibi o politikaları en azından o mecliste onaylanma süreci.
Evet. Evet. Orada farkındaysan biraz şeye yaklaşıyorlar.
Onların farklı bir şey var ya, karar alma süreçleri var.
Tabii tabii canım, biliyoruz orayı. Evvelki haftaki toplantısıyla biraz özel sektör ve tekno özel girişime yanaşıyor şu anda Politbüro.
Göz kırptı.
Yani merak etmeyin biz arkanızdayız falan. Ma'yı falan çağırdılar yani oraya.
Evet.
Bu da tabii Amerika'ya reaksiyon. Şimdi şeyi bekliyoruz. Bir %10 daha bekleniyor Trump'ın Çin'e.
Tarifelerinden.
Ama şey hala gri. Çünkü hatırlıyorsan şeyden geri çektiğinde %25'leri Kanada'dan ve Meksika'dan bir ay veriyorum demişti.
Meksika ile Kanada'dan.
Bir ay yarın.
Hı hı.
Bir de daha sonra kendi ekiplerine şey talimatı vermişti. Herkes dersini çalışsın gelsin. Hangi ülkeyle ne vergi veriyoruz, ne vergi alıyoruz. Onları da ben Nisan başında yapacağım. Hatta 1 Nisan şakası olmasın diye 2 Nisan dedi falan.
Evet.
Şimdi böyle zaten her konuşması bir öncekini unutuyor bence adam. Yani <laughs> son konuşmalarına baktığında bu bugün yarın yapacağı da mı Nisan'a sarktı, Nisan mı?
Muğlak şu anda o.
Ha hala öyle. Yani biliyorsun adama ya ben diktatör mü dedim sana falan. Aa ya öyle mi demişim falan. Ya böyle bir adam yani onun için yok yok öyle bir şey yok.
Evet. İçsel tutarlılık diye bir kaygısı yok zaten. Yani ama bugün önemli işte. Yani az önce senin söylediğin şeyden dolayı uluslararası piyasalarda çünkü hakikaten çok reaksiyon gösteriyor piyasalar Trump'ın ağzından çıkacak bu tarife meselesine.
Evet. Evet. Evet.
Bunun uygulanacak olması yarından itibaren başka bir dünyayı getirecek.
Hı.
Diğeri başka bir dünyayı.
Evet.
Çünkü biraz da Meksika ile Kanada'ya uygulanacak tarife niye bu kadar etkili diye sorabilirler. Aslında o bu niyetin ne kadar realize olmaya teşne olduğunu gösterecek.
Aynen öyle. Çok güzel söyledin.
Oradan bir tümevarım yapacağız aslında.
Aynen öyle. Evet, evet.
Dolayısıyla onun için çok önemli. Bir taraftan da altını da sorayım.
Evet. Altına gelmeden daha parlak bir şey var.
Sorulmuş o
Altından daha güzel parlayan bir şey var. Adamın her söylediği piyasaları etkilediği için bir de pozitif etkiledi.
kripto.
Kripto tekrar stratejik rezervler, hatta isim telaffuz etti. Hani Bitcoin, Ethereum dedi, Solana dedi falan bir şeyler dedi. Birdenbire o aşağı yukarı son rallisinden itibaren, yani aylar önceki kazandıklarının %50'sini veren Bitcoin bayağı bir yukarı tekrar aldı.
Bayağı evet.
Orada sevindirdi.
%10 yukarıdaydı.
Ben
Altında biraz daha farklı bir resim var tabii.
hemen son Bitcoin fiyatını söyleyelim. 91.900, %10 neredeyse yukarı doğru.
Tabii yani 80'in altını gördü geldi buraya biliyorsun yani.
Evet, evet, aynen öyle.
Evet.
Altın da hafif hafif toparlanıyor bugün ama bir kan kaybetti.
Hı.
O 3000'lere giderken geri döndü.
Yani normaldi.
2950'den falan geri döndü.
Teknik olarak da normaldi o.
Bu şey değil mi?
Evet.
Hafif bir enerji boşaltımı.
Tabii öyle. Zaten o kadar yüksek bir momentumda böyle bir patır kütür bir düzeltme beklemek gerçekçi değil. <clears throat> Ama bir tek ben altını etkileyen haberlere bakıyorum. Ya şimdi seninle de defalarca konuştuk. Hemen hemen olan biten her şey altının arkasından üflüyordu.
Hı hı.
Şimdi tabii savaş konusunun bir çözüme kavuşmamış olması ve Cuma tiyatrosundan sonra altın o şeyi yapmadı, reaksiyonu vermedi tekrar yukarı.
Hı
Bir reaksiyon vermedi. Bir de geçen hafta bu momentuma, biz burada onu konuşmayı unuttuk. Bu momentumu büyük katkı veren şey bu tarif endişeleriyle ki aslında altını kapsamıyordu.
hı.
Esas fiziki altın depolama merkezi olan Londra'dan New York'a tonlarca altın gitmiş olmasıydı burada.
Hı hı.
Onlar bir hem asabiyet yarattı hem fiyatlara yukarı doğru etki yaptı. Şimdi o durdu. Yani bir yerine oturdu en azından. Aslında etkilememesi lazımdı. Çünkü orada da 4 kilo altın var. Burada da 4 kilo getiriyorsun. Yani yeni bir yerden getirmiyorsun. Bir müddet altına bir mülayimlik getirebilir bu gelişmeler.
Hı hı.
Şeyi görmemem de bunu destekliyor. Yani Ukrayna, Washington toplantısından sonra bir reaksiyon göstermemesi de bunu destekliyor. Ama şeylere bakarsan uluslararası yatırım bankalarına ya artık 3000 zaten tamam, zaten oradayız.
Tabii.
3100, 3300 telaffuz eden var. Yani bir şey değişmedi. Rüzgarlar altının arkasında ama aynı momentumda gitmesi zaten riskliydi ve volatilite yaratıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Normaldir bunları yapması yani.
Evet, yani bu sürekli yükselen endekslerde en ufak böyle bir geri dönüşte hemen diğer tarafta yer alan felaket tellalları ortaya çıkıyor.
Hı. Tabii. Tabii.
Aynı şey Amerikan hisseleri için de oldu. O çok şişmişti zaten, şimdi bir büyük çöküş başlıyor falan gibi.
Evet. Evet ama tekten çok para çıktı. Hı. Ya çök.
Ha.
Ha şöyle bir şey var. Şu iki kelimeyi ben çok duyuyorum son 6 aydır. American Supremacy.
Hı.
Bunu anlatıyor. Yani Amerika'nın üstünlüğü diye bir laf ama yani bütün büyük resimden konuşmuyor. Amerikan ekonomisinin ve borsaya kote olan sağlıklı şirketlerin iyi performans göstermesinden konuşuyor. Bu değişmeyecek.
Hı hı.
Yani zaten şimdi daha vergi indirimleri falan gelecek, geçti biliyorsun şeyden, House'dan. Ama hedge fonlardan bir hayli bir çıkış oldu şeyden, tech şirketlerden.
Hı hı. Teknoloji şirketlerinden.
Yani o muhteşem yedili aynı muhteşemliği olmaz.
Değil. Zaten onlar da kendi içlerinde ayrıştılar. Mesela Tesla'nın falan durumu içler acısı aslında bakarsan.
Tabii. Evet. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Peki var mı abi eklemek istediğin bir şey?
Tesla derken bir tek içeriden aldığım haberlerle <laughs> Beyaz Saray dostlarından aldığım haber.
<laughs> Elon Musk'la mı konuştun yoksa?
Elon'la bazı Trump ekibi arasında hafiften papazlaşmalar başlıyor.
Tabii.
Ya beklenirdi zaten.
Evet ama bu kadar erken değil.
Evet.
Sadece şey de değil, o bakanlıklarda çalışanlarla vesaire de Elon Musk'ın arasında ciddi problem var.
Hı hı. Tabii yani o e-mail falan nedir o yani çok komik değil mi ya?
Çünkü yani bir haftada ne yaptınız bir çıkarın falan.
Yani olacak iş değil yani.
Yani ben bankada çalışırken kurumsal şirkette organizasyon ve süreç gelişim diye ayrı bir departman vardı.
Evet. Aha.
Ve yabancılar bankaya aldığında böyle bir etkinlik analizi yapılsın. Ne yapıyorsun bir haftada bir çıkar bakalım falan, birileri yanına gitsin.
Hı.
Bankada bile uygulanmadı. Yani insanları o kadar sıkmak ki devlet yönetimi çok bambaşka, daha kompleks bir şey yani.
Zaten bunun uygulanabilirliği tabii ki öyle. 2,3 milyon devlet memuru var.
Hı hı.
Bu e-mail yanlış hatırlamıyorsam 90 bin kişiye gitti.
<laughs>
Cevap verme mecburiyeti getirildi. Yoksa peki kim okuyacak 90 bin e-mail'i? Hepsi verdi. <laughs> Bilmiyorum yani ne arkası nasıl, lojistiği nasıl bunun yani.
Ya bizim böyle bir niyetimiz var.
Ha? Ha?
Caydırıcılık şeyi de olabilir yani.
Evet.
Bu şimdilik bunu gösteriyoruz. Bakın bunun devamı gelecek falan gibi.
Evet.
Bilemiyoruz ki yani hakikaten çok bambaşka bir oyun oynanıyor yani. Evet abi ağzına sağlık. İyi kötü gene konuştuk bayağı.
İyi bu aya başladık böyle bir bakalım daha neler göreceğiz bu ay.
<laughs> Evet.
<laughs> Pek konuşmaya niyetim yoktu benim bugün. <laughs>
Daha <laughs> başlayınca konuşuluyor.
Evet.
Daha ayın başındayız. Daha bu ay çok çekimimiz olacak.
Evet.
Ağzına sağlık. Evet efendim, bu bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.
Hoşça kalın.